Merhaba arkadaşlar, ben Leaf Gaming Turquality Sarp. Bugün sizlerle tekrardan Clash of Clans Klan Savaşları'nda birlikteyiz. Şöyle bu yeni köy düzenim, tecrübeli hesaptaki videoda tamamen bahsedeceğim ama ilk önce şöyle savaş günü yapıp ayrıntıları deyip <clears throat> pardon, haritayı görüntüle deyip şimdi bizim saldırılarımıza sıra 3 yıldız alan saldırı göstereceğim. Aslında sadece 3 yıldızları gösterecektim ama bu birinci bayağı bir güçlüydü bizim birinciye göre. Fark ettiğiniz gibi onun seviye Town Hall olmasına rağmen bizim birincimiz 2 yıldız almayı başardı. Onun saldırısını izleteceğim şimdi size. Bakalım, gerçekten benim hayal edemeyeceğim kadar güçlüler bunlar. Golemler, molemler çok güçlüler ya. Yani insan hayret ediyor gördükçe bak. Tesla'lara mesla'lara bak, manyak gibi güçlüler. Okçu kraliçe falan. Abi 10. seviye, 9. seviye, 10. seviye şeyleri var. Güçlüler güçlü vallahi. Şimdi aslında iyi girmiş başta. %82'de kalmış galiba zaten. Bir yıldız direkt almış. 2 yıldız alması bizim için iyi buradan. Gerçekten iyi bir savaş çıkarmış demek bu. Bakalım. Aslında iyi gitmiş. Büyük ihtimal şu sol tarafa yetişemeden ölmüş. Evet, sol tarafa yetişemeden ölmüş. Oradaki toplar falan savunmuş orayı. Evet. Ve bitmek üzere. Büyücüleri falan iyi, çok iyi hasar çıkarmış. Tebrik ediyorum onu buradan. Evet, bu kadar. %83 gibi bir şey almış zaten. Sonra ölüyor o kalanları. 82 almış zaten. Şimdi yine XX Crazy About XX adlı arkadaşımızın saldırısı. İkinciye de o saldırmış ve 3 yıldız almış. Bir anda binicileri şöyle Hog Riders'larını yollamış. Onlar da tecavüz etmiş zaten. <laughs> Çok iyi ya. Paramparça etmişler. Daha şeyleri falan var. Büyücülerini falan kullanmamış bile daha. Şimdi yeni atıyor büyücülerini. O taraf büyücülerle almış. Barbar Kralı ve Okçu Kraliçesini de oyuna sokmuş. Bakalım. Birazcık hızlandırabiliriz mi? Acaba gerek yok hızlandırmaya. Buz dizeceğim. İşte kaleye almış. Okçu Kraliçesi falan da.
Bakalım. Büyücüleri güzel hasar çıkarmış. De bomba biraz sorun çıkartmış orada ama neyse. <laughs> Önemli değil. Güzel hasar çıkartmışlar. Gördüğünüz gibi. Okçu kraliçesinin de verdiği hasar önemli. Büyücüleriyle okçularıyla oyunu bitirmiş arkadaş. Güzel bir savaş çıkarmış. Toplamda XX Crazy About 5 yıldız çıkardı. Ona da teşekkür ederiz. 3 yıldız alan bir başka saldırımız Ustura'dan gelmiş. Dördüncüydü, o da dördüncüye saldırdı. Klan kurallarına göre herkes kendi karşısındakine saldırıyor ilk başta. Aslında dördüncü o kadar güçlü değilmiş bence. Güzel bir düzen değil çünkü bu. Hani benim düzenimden bile kötü olabilir. Sadece hatta ben bunu alabilebilirim gerekirse. Çok rahat bir galibiyet almış gerçekten de. Bunu ben bile alabilirdim yani. Gerekli ordum olursa. Arkadaşı buradan tebrik ediyorum. Güzel bir saldırıyla hiç süre harcamadan tık diye almış. Onu da tebrikler buradan. Dördüncüyü Ustura adlı arkadaşımız almış. Bunlar yıldızsız. 8 Enemy'yi 6. Klozet kapağı adlı <laughs> arkadaşımız almış. Onu izleyelim. Şimdi. Oha, bu nasıl 8. Daha deminkinden daha kolay. Daha zor, pardon, çok özür dilerim. Yanlış bir cümle oldu ama Ustura'ya şansı düşmüş. Birazcık şey yapmış. İlk önce bir ne var ne yok onları test etmek için böyle yapmış. Sonra ejderleri yollamış. Oradan direkt zaten büyüyü de attıktan sonra <laughs> ejderler paramparça ediyor. Bu yeni hava savunması yeni geldi. Son patch'te gelmişti ama benim çok hoşuma gitmedi. Çok şey yarıyor mu sizce? Siz de yorumlarınızı yazabilirsiniz bunu. Bence o kadar hoş bir özellik olmamış bu. Dediğim gibi siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Şöyle. Büyücüler paramparça etmiş zaten ortalığı. Birazcık hızlandırabiliriz. Büyücüler pardon, çok özür dilerim. Ejderler, büyücüler nereden çıktı? Ejderlerin verdiği hasar galibiyet almasına yetmiş. Arkadaşın bizden klozet kapağının. <coughs> Pardon. Şimdi dönmesini bekliyorum. <laughs> Dönerse sevineceğim. Heh. Hadi. İnternetim mi gitti lan? Yok. En son Enemy'yi izlettik. Bu 2 yıldızda kalmış. Kaç? %94 ne yazık ya. Paradox'un saldırısı 3 yıldız. Paradox'un saldırısını izleyelim. Bu da o kadar zor bir, yani bilmiyorum da diğerlerine göre daha kolay geliyor bana. O daha deminkine göre hele. Klan kalesini boşaltmak için yapıyor bunları tabi. Klan kalesindekileri o tarafa çekti. Evet, güzel bir taktik. Bu klan kalesinin içini boşalttırdı. Ve klan kalesinin içindekileri öldürttü.
Hava savunmasına yıldırım büyülerini attı ve hava savunmasını düşürdü bir tanesini. Acaba bu taraftan mı? Şöyle kışlarını oradan mı sokacak? Çünkü oradaki hava savunmasını aldı ama öyle sokmayı düşünmedi. Niye acaba? Hog Rider var gözüküyor ama Hog Rider nerede? İlk başlattıkları mı Hog Rider'dı? Neyse. Ya bence biraz, tabii bilmiyorum, bu seviyelerde çok bir bilgim yok ama ben olsam bir hava savunmasını kırdığım yerden girmeyi denerdim. Buradan gireceksem de buradaki hava savunmalarını alırdım gibi bir fikir var aklımda ama siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Dediğim gibi çok tecrübeli değilim bu konuda ama ilgincime gitti saldırısı. Hızlandıralım. Ejderler ama tabii ki işi bitirmiş. Hava savunmalarını da aldıktan sonra ejderler ve çok az canı kalmış bir şeyle Barbar Kral'la ortalığı yıkmış. Onun da canı bitti zaten şu an. %99 ve %100. Paradox'un saldırısını izledik klanımızdaki. Şimdi. Biraz uzun dönüyor. Niye bilmiyorum. Oo, bunların hepsini 3 yıldız almışız. Oo. Şimdi isim bulamadımın 9.'unun yaptığı, 11. yaptığı saldırıyı izleyeceğiz. Biraz hızlandıracağım çünkü çok saldırı var. Barbar Kral'ını oradan yollamış. Sonra büyücüleri sağdan aşağıdan yollamış. Zaten hava savunmasını aldı direkt. Güzel bir taktik düşünmüş bence. Bilemiyorum. Ejderler çok OP olmuş ya bu oyunda. Vallahi çok güçlüler. Bayağı da yıkmışlar. <laughs> Helal olsun. Ve arkadaşımız galibiyeti almış. İsim bulamadım. Bulmuşsun isim bulamadım. Neyse tamam, espri yapmayacağım. Boş verin. <laughs> Yapmadım varsayın. Galibiyetini almış. Güzel bir galibiyet almış. Onu da tebrik ediyorum tekrardan buradan. Savaştığı için teşekkür ediyorum. Şimdi Owain Zdra'da klozet kapağının yaptığı saldırıyı izleyeceğiz. Tekrar bir klozet kapağı saldırısı. Değişik bir savunma tarzı. Oha mı dedi lan? Barbar Kral çıkınca oha mı diyor. Barbar Kral tankladı yalnız. O kadar saldırıya rağmen hala yaşıyor. Neyi bekliyor peki? Diğer birimlerini atmak için. Ben dediğim anda attı. Beni bekliyormuş. <laughs> Neyi bekliyorsun dememi bekliyormuş. Ejderlerini attı. Dal kabuklarını falan atmamış. Niye bilmiyorum. Hala atmıyor. Şu an attı dal kabuklarını. Şu an o da okçuya saldırıyor fark ettiğiniz gibi. Ama öldüler. Dal kabukları birazcık tanklamak için kullandı. Ejderler çok hasar görmesin diye kullandı.
Bu gizli testlerden ben de alacağım ama çok pahalılar ya. Neyse, bu saldırıyı da kırmızı kapağı 3 yıldızla kapatmış. Tebrik ediyoruz onu da tekrar. Şimdi Rice ya Rica nasıl okunuyorsa ona Paradox'un yaptığı saldırıyı izleyeceğiz. Paradox'un da ikinci saldırısını izliyoruz. Bakalım. Direkt Hog Rider'larını yollamış oradan birkaçını. Birkaçını da buradan yollama tercihi almış. Güzel bir tercih yapmış bence. Emin değilim ama Hog Rider'lar da çok OP benim gözümde. En sevdiğim iki birimden biri Ejderler ve Hog Rider'lar çok hoşuma gidiyor. Hog Rider'lar zaten parçalamış. Uf. Kafasına kafasına vurdular orada Barbar Kral'ın Hog Rider'lar. Çat diye. Ve artık zaten eğlenceli yerini paramparça edişini izliyoruz. Barbar Kral oradan şey yapmaya çalışıyor. Ne oluyor lan? Ha, ekran kapanmış. Tamam ha. Şimdi savaş haritasına dönelim. Buradan bir galibiyet almışız klan olarak. 14. Tyler'a atın bir şeyler demiş. Var mı bende? Hiçbir şey yok şu an. Atardım ama Tyler'a Okkubi'nin saldırısını izleyeceğiz. Bakalım Okkubi'den nasıl bir saldırı çıkmış. Ejderlerini yollamış direkt. 2 hızla düşüreceğim. 2 hızla düşüreceğim. Full ejder saldırısı. Büyülerini de atmış. Güzel bir galibiyet almış Okkubi'de. Dayanamamış zaten. 14. olduğu için savunması ejderlere yeterli kalmamış. Ama 14. olmasına rağmen şey falan var. Gizli Tesla'sı falan var. Alması gerek yani 3 yıldız alması aslında biraz ekstra olmuş. Güzel olmuş ama ejderlere dayanamamış savunma. Bakalım. 14.'yü gördük. 15.'ye 15. olan Gondor'un saldırısını izleteceğiz size şimdi. Bu da aslında çok iyi bir savunma düzeni değil benim gözümde. Tabii siz ne dersiniz bilmiyorum. Kalede bir şey var mı diye kontrol için attı oradan. Şimdi okçularını gönderip onu yıkacak. Evet, savunmadaki şeyleri hesaplıyor. Şifacı göndermenin sırası bence Gondor ya. Geç kaldın bence. Benim fikrim. Atmayı mı unuttu şifacıyı? Devler için değil mi? Yok. Ha, heal'ı basıp sonra şifacıyı mı gönderecek acaba? Öyle bir amacı olabilir, bilmiyorum. Ya da harcamak mı istemedi? O da olabilir. Ama şifacıyı şu an attı. Bu bir taktik düzeni demek ki. Benim bir bilgim yok bu konuda ama. Uf, havan okçuları tek attı ya. Havan çok vuruyor okçulara.
Galibiyeti de güzel bir şekilde almış. Buradan Gondor gördüğünüz gibi. Bir tane de dal kavuk attı oraya. Şu an 4, tamam, 400'e arttıracağım diyecektim ki arttırdım. Ve güzel bir... Uuu, ne oldu? Niye kasıyorsun? Manyak mısın sen? Güzel bir galibiyet. Tebrik ediyorum onu da. 15. alışını izledik. Sıra 16.da. Bakalım 16. kim saldırmış? Polipe. Yine Gondor'un saldırısı. Yine 15. olmasına rağmen ikisinden de 3 yıldız almış. Bu da değişik bir savunma. Kaç kat sermiş. Oraya da bombaları koydu, çok belli olmuş. Güzel bir şekilde yoklamış o bombaları başka diye kontrol etmek için. Of, 3 tane birden. Çok güzel. Tebrik ediyorum onu da. Savunmayı güzel şey yapmış. Daha olmadığını görünce şimdi orduyu saldıracak oradan. Evet, düşündüğüm gibi. Gondor şifacılarını geç kullanıyor. Bu onun taktiği herhalde. Tam bilemiyorum. Emin olamıyorum. Bok da çıkabilir ama <laughs> o bu şekilde kullanıyor. Güzel. Güzel saldırılar. Şimdi sonuncu saldırı benim olduğum için benim saldırımı sonuncu olarak izleyeceksiniz. Sonuncu kişi benim şu an savaştaki. En son benim saldırımı izleyeceksiniz. Finali benim saldırıyla yapıp kapatacağız. Benim saldırımda da tavsiyeniz varsa verebilirsiniz abi, şu şekilde yapabilirdin diye. Ben bunu niye hızlandırmıyorum? Ve işte devler paramparça ederken okçular, devler yakıp yıkmışlar. Resmen yakıp yıkmışlar yani, tam anlamıyla yakıp yıkmak bu. Acımadınız mı hiç? Şuna bak. Pataküte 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 pataküte. Başka ve galibiyet. Savaş haritasına dönelim. 16 izledik şu an. Son 3'e girdik. Son 3 saldırımız. La Flair 17. Mr. Ego karşısında. Fight. Hadi saldır. Evet, bunlar birazcık daha bize göre kolaydı bu son seviyeler. Çünkü bunları ben bile alırdım. Gördüğünüz gibi 2 hızla düşüreceğim. 2 hızla düşüreceğim tekrar. Zaten devlerle şey aldıktan sonra hava savunmasını göndermiş şeylere. Uuu, yalnız çok dev kaybetti orada. Ama bir sorun olacağını sanmıyorum. Çünkü ejderler şu an oyunu taşımaya aday. Oyun taşımak için oynuyorlar şu an. Uuu, aslında çok kayıp vermiş. 3 yıldız alması bile bir... Ama ejderler işte. Ejder faktörü bu bence, burada bu. Ejderler güzel tanklamış, güzel şey almış. Şu an ejderler dışında hiçbir birimi kalmadı çünkü bir de. Ucundan almış galiba arkadaşlar. Evet, ucundan. Ejderler dışında bir birim var. O da bir tane okçu burada. O da duvarı kırmaya çalışıyor zaten. Gördüğünüz gibi sadece iki ejderi kalmış. Ejderlerle oyun almış diyebiliriz tam anlamıyla. Artık yıkışını izleyip paramparça edişini görüp çıkabiliriz. O da ucundan kurtarmış. Yine tebrik ediyorum. Son anda bir galibiyet almış. King Dos'a karşı Tolga'nın, bizim 12. olan, aslında biraz düşük seviyeye dalmış kendine göre.
Biraz hızlandıracağım bunu. Çünkü çok denge olmayan bir savaş olmuş. Gördüğünüz gibi paramparça etmiş orayı zaten direkt. Dal kavukla da hua hua diye yolladıktan sonra aslında var ya, tuzaklar çok kötü canını yakmış Tolga'nın ama adamlar güçlü olduğu için sorun çıkartmamış ona bu. Büyücüler zaten tek atıyor. Baksanıza verdikleri hasara ortada büyücüden. Şifacıyı da orada barbar kralı korusun diye attı. Güzel. Galibiyeti almış ama dediğim gibi. Böyle yakıp yıktıktan sonra o da almış yıldızı. Şimdi 19. saldırıyı izleyeceğiz. 19. bizim Ozan, dediğim gibi geçen bölümden biliyorsunuzdur. Yardımcı liderimiz, benim de sınıf arkadaşım. Onun saldırısını izleyeceğiz. 2 hızı aldım şimdi. Klan kalesini boşaltmak amacıyla yapıyor herhalde o saldırıyı. Bir şey olmadığını görünce oradan göndermiş. Allah ne verdiyse yollamış her şeyi. Tamam, healer da zamanında attı bence. Güzel. Galibiyeti net almış. Dev bile kaybetmeden neredeyse. Net bir galibiyet. Klan kalesindeki ejderi de attı. Evet, net bir galibiyet. Gerçekten kolay bir galibiyet almış. Gibi şu an için. Ama artık ejderi durdurabilecek bir şey olmadığı için en fazla hava püskürtür. O da bitti. O yüzden ejder olduğu için her türlü kazanacak buradan sonrasını. Ve bitti. Gördüğünüz gibi bir 3 yıldız da Ozan'dan geldi bize. Son saldırı benim saldırım. Onu da izleyip bölümü bitireceğim arkadaşlar. Gladimir adlı arkadaşın. Şimdi tekrar diyorum, benim saldırım, ben de %100 aldım. Şimdi size bunu biraz yavaş çekim izleteceğim. Direkt böyle birazcık kolaydı bence benim rakibim. Ben niye bu kadar uzun beklemişim başında? Ha, direkt havana yıldırımlarımı çakmışım. Zarar vermek amacıyla. Tamam, klan kalesini kontrol ettim gördüğünüz gibi. Klan kalesinde bir şey olmadığını gördüm. Şimdi burada da yıktım içeriği. Sonra da devleri direkt saldım zaten başına. Sonra kalan askerlerimi bodozlama attım <laughs> kısacası. Ejderimi de gönderdim. Nasıl olsa hava savunmasını yıktım diye. Benim dezavantajım burada şey olmaması. Şifacım yok benim. Şifacıyı açamadım da. Açmadım daha doğrusu, uğraşmadım. Biraz hızlandıracağım artık. Sonra da orduyu saldım gördüğünüz gibi üstüne. Şifacım olsaydı birazcık daha devler rahat kurtulurdu ama zaten çok ihtiyacım da kalmadı gördüğünüz gibi. Paramparça ettik kısacası.
Yıktık, yaktık, parçaladık. Ve gördüğünüz gibi kazandık yaklaşık olarak. Ve kazandık gördüğünüz gibi. Bu da benim saldırımdı arkadaşlar. Savaşı bu şekilde kazandık. Gördüğünüz gibi kaça kaçtı ona bir bakacağım hemen, sonra bölümü bitireceğim. 48'e 19 ezici bir üstünlükle kazandık. Video bu kadar. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.